Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi HP oynuyoruz. Şimdi şöyle hemen kısaca tanıtayım. Nelerde neler var. Şöyle 3 tane sekme var. Ama siz bana sorarsanız yani AUG destesi çıksa bence fena olmaz. AUG destesini oynayacağım. Yani en mantıklısı o geliyor bana. Çünkü AUG'a deste çıkarmayı seviyorum. Böyle başlayalım abi, hadi bakalım. Aa, ilk de ya bu nedir ya? Bu neydi şimdi arkadaşlar? Ya zaten yeterli kadar az var. Bu niye yani ben? Abi bizi direkt lobiye attı arkadaşlar. Yani toplamda 3, 4,5. 3 tane çevirme hakkımız var. Şöyle bir tekrardan çevirelim bakalım. XP kasası. Tabii ki de arkadaşlar şurada yani hiçbir şey yok. Dediğim gibi AUG destesini oynuyorum. Geçelim hemen o yüzden. Premium Taarruz. Şimdi şuraya bakıyorum. Premium Taarruz kası. Destek veriyor. Materyal veriyor. KD 90 günlük garantili. 6 adet süper silah. Burada ya sınırsız oynayacağız ya da oyuncak desteği oynayacağız. Tabii ki de geçiyorum. Risk almayı seviyorum arkadaşlar. Taarruz kası zaten var. Ne verdi? Çöp. 2'de 0 yapıyoruz. Şöyle tekrar EP diyelim. Şimdi iki tane daha çevirme hakkımız kaldı arkadaşlar. Şöyle bir daha çevirelim. Sonra neyden ne çıkıyor bakacağız tekrar. Ne verdi? Platin tabanca. Geç. Şöyle bir daha başla. Hadi AUG destesi. 2 adet şans. Abi şans kasası güzel aslında da. Ne diyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> karar vermek o kadar zor ki. Ya şimdi 3'e mi gitsek diye düşüneyim bir dakika. Zaten bir dakika süremiz var. Oraya gidersek destek atıyor ya. Süper silah çöp de. Bu şans kasası güzel diyorlar ama. Sınırsız Kar 98 ile oyuncak koleksiyon deste var hani. Hani sınırsız güzel duruyor gibi.
Bu seferlik alıyorum be arkadaşlar. İçimde kalmasın. Çıkmıyor ondan sonra kar 98. Bir daha almam ama. Ne verdi? Karambit. Bunu gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Eğer burada güzel bir şey vermezse 2 adet efsane desen garantili. Efsane desen. Ben bunu alırım ya. Alacağım <laughs> abi, yok. <laughs> Arkadaşlar bunu almak lazım yani. Şöyle kasalardan ilk başta şu şans kasasını tabii ki de sona bırakacağım. 2 adet gümüş test. Bir adet FN falan. Süper desteği aç bakayım. Bir günlük yapıcı. Bunları seri bir şekilde açsın. Evet, sıra geldi buna. 7 günlük garantili. Almasaymışım daha iyiymiş. Eskiden güzel veriyordu arkadaşlar. Şimdi aldığıma pişman etti ya. En sonu tabii ki de en güzelini en sona saklarız her zaman. Bunu geç abim. Şu gümüşleri de geçelim. Sürprizi en sonda yapacağım arkadaşlar. En güzelini en sona. Scout'a samuray desen çıktı. Fena değil. Tekrardan açalım. Evet, açıyorum arkadaşlar. Ne verir? Oo, MPT 76'ya köpek balığı desen veriyor. Güzel. Zaten galaktik bir daha açalım. Ondan sonra tekrar bakacağım ona. Nasıl duruyor, nasıl ediyor diye. V V V. Danana. <laughs> Ejder desen güzel. Ama yani silah oldu mu şimdi bu Zula? Oldu mu hiç yani bu sana? Zula dedik. Bağrımıza bastık. Olmadı be Zula. Köpek balığı desene bakalım nasıl duruyor. Oo. Köpek balığı desen de yani. Harbiden köpek balığı desen. Güzel durdu arkadaşlar. Şöyle sular mular gidiyor ya. Şöyle durduralım şurada. Dur. Ben bunu sevdim ya. Bir de Scout'a bakalım. Scout'a ejder çıkmıştı. Şurada hemen oyuncak desenimiz var zaten. Bir de ejdere bakalım. Buna Viper'ı tak.
Viper'la yakışıyor. Buna bir ön eklenti adam akıllı yok mu? Bir de bunu tak bakayım. Aqua biraz rengi açık ya. Olmuyor gibi değil mi arkadaşlar? Ejder desen bayağı iyi durdu arkadaşlar. Yani güzel çıkardık. Evet arkadaşlar. Böyle bitti de. Hadi bir AKS de benden olsun. Çöp. Aa, bu arada şey yenilenmiş. Zeynep Yılmaz geç abi. Ve 20.000 XP verdi. Çok iyi abi. Güzel güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar, bunun gibi seriler gelmesi için yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Zağlı çekilişimiz olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. 500 abone olduğumuzda Zağlı çekilişimiz olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.